Herkese selam. Ben Astrolog Hikmet. Bu videoda sizlerle on iki on sekiz Aralık haftasını ve bu haftanın da burcunuza etkilerini konuşacağız. Evet, siz sevgili boğa burçları, yükselen boğalar, kıymetli takipçilerim, sizler için bu hafta nasıl etkiler bekliyor detaylarına bakacak olursak yedi Aralık'tan bu yana gündemlerimiz değişmeye başladı zaten. Siz sevgili boğalar için daha çok dokuzuncu ev alanlarınız hareketlenmeye başladı. Neden? Çünkü yedi Aralık'tan itibaren Merkür ve on Aralık'tan itibaren de Venüs Oğlak Burcu'na, yani dokuzuncu ev alanlarınıza geçmesiyle birlikte yurt dışı gündemleri, yabancı ülkeler, başka bir şehre taşınmak, yabancı dil eğitimi almak, üniversite eğitimi, akademik kariyerle ilgili konular, belki davalarınız, hukuki konular, buralardaki hareketlenmeler daha çok yoğunlaşmış olabilir. Ayrıca Neptün de artık ileri harekete geçişiyle birlikte yedi Aralık'tan itibaren eski yaralarımızdan dersler çıkardık mı? Yaşadığımız eski konulardan dersler aldık mı? Bunlara bakacağız. Eğer almadıysak aynı konulardan hatalar, dersler, sınavlar veya üzülme durumları yaşayabiliriz. Eğer dersler çıkardıysak ve ona göre yaklaşıyorsak konulara, artık daha şifalanma etkilerini yaşamaya başlayacağız demektir. Bu haftaya da Mars, Uranüs ve Şiron retrolarıyla, yani artık üç retromuz kaldı ve üç retroyla bu haftaya giriş yapacağız. on iki Aralık Pazartesi gününe geldiğimizde Güneş ve Satürn arasında altmışlık ılımlı bir açı olduğunu görüyoruz. Siz sevgili boğa burçları için borç, ödeme, kredi, ortak parasal konular, alacak verecek konuları, finansal gündemler, e, miras, nafaka, sigorta, kredi çekmek, kredi almak gibi konularda güçlü, başarılı, sağlam bir temel oturtmaya çalışacağız. Belki yapılandırma, belki bu konularla ilgili bir girişimimiz olacak. Ama sağlam adımlar atmak isteyeceğiz. Yaşamlarımızda bu konuda kalıcı, güçlü etkiler getirmeye çalışacağız. Güzel bir açı, güzel bir enerjisi var. Hatta Ay da Şiron ile üçgen açıda olduğu için duygusal şifalanmaların, ilahi adaletin, hak edişlerin alınacağı, ruhumuza iyi gelecek etkilerin olduğu güzel bir pazartesi günü geçireceğimizi buradan görebiliyoruz. on üç Aralık Salı gününe geldiğimizde ise, hatta on üç Aralık ve on dört Aralık'ta Salı ve Çarşamba günü Perseid meteor yağmurları olacak. Yani bildiğimiz e, yıldız kayması, halk arasında yıldız kayması denilen gökyüzü olayı gerçekleşecek. Aynı zamanda yirmi bir yirmi iki Aralık'ta da gerçekleşecek. Direkt olarak görmesek bile, çıplak gözle göremesek bile dilek dilemek için de güzel fırsatlar olacak. Hani yıldız kayması yaşandığında dilek dileriz ya. İşte siz de salı ve çarşamba gününü böyle güzel enerjiyle değerlendirebilirsiniz.
ışıksal enerjinin etkisini yakalamaya çalışabilirsiniz. İçinizden geçen, e, yaşamınızda sizi zorlayan koşullar, durumlar, kişiler ne varsa bunlarla ilgili düzelmeleri, yaşamınızda güzelliklere doğru ilerlemeyi dileyebilirsiniz. Kim bilir, belki de gerçekten bu meteor yağmurları bunları, bu güzel ışıksal enerjilerin size yansımalarını getirebilir. on altı Aralık Cuma günü ise Ay Terazi burcunda olacak. on altı Aralık Cuma ve on yedi Aralık Cumartesi günü Ay Terazi burcundaki etkiyle baktığımızda dengeli, daha uzlaşmacı yönlerimiz ortaya çıkmış olacak. Daha bu yönlerimiz artmış olacak. Daha ılımlı yaklaşımlar içinde olacağız. Adaletli tutumlar içinde olacağız. Bakım, estetik, imaj yenileme içinde ideal günler olacak bizler için. Keyifli, güzel iki gün olacak diyoruz ama Mars'ın da retrosunun devam ettiğini hatırlatmak isterim. Yine de gergin iletişimlere karşı dikkat etmeliyiz. on sekiz Aralık Pazar gününe geldiğimizde ise on beş derecede Merkür ve Uranüs arasında üçgen bir açı olduğunu görüyoruz. İlginç fikirler, bir anda duyulan, öğrenilen konular, farklı farklı konularda eğitimlere girme istekleri, farklı konularda belki ilgi duyup da kurslara katılma isteğimiz artabilir. Beklenmedik seyahatler ortaya çıkabilir. Beklenmedik evraksal, hani resmi işlemleriniz vardır. İmza, onay beklediğiniz bir miras durumu, tapu durumu, araba satışı ile ilgili belki ruhsatla ilgili bir durum veya devlet kadrosuyla ilgili bir beklediğiniz bir durum vardır. İşte bunlarla ilgili haberler e, alabilirsiniz. Tabii ki pazar günü olmasıyla illaki pazar günü alacağız diye bir şey yok. Bu tür açılar artı eksi iki gün kadar etkilerini gösterebilir. Bu hafta içerisinde hafta sonu cuma günü de böyle bir şey duyabiliriz ya da bir sonraki hafta pazartesi günü de veya salı günü de bu tür bir etki içinde olabiliriz. Aralık ayının genelindeki burcunuza etkileri merak ederseniz Aralık ayına ait burç yorumlarınızı dinleyebilirsiniz aylık olarak. E, iki bin yirmi üç yılında, yani önümüzdeki yıl burcunuzun alacağı etkileri merak ederseniz de iki bin yirmi üçe ait kanalımdaki detaylı burç yorumlarınızın videosunu dinleyebilirsiniz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zil işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum. Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak ve yaşamınızdaki zorlukların nedenini ve çözüme yönelik de ipuçlarını merak ediyorsanız, haritanızda gizli olan, tamamen size ait şifrelerin gizli olduğu bireysel haritalarınızın analizlerini istiyorsanız da bana telefon numarasıyla WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşabilir, bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz.
Yeni hafta, yeni videolarda tekrar görüşmek ümidiyle mutlu, sağlıklı, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.